Hepinize selamlar, ben ELİTE CS kanalından Çınar Salı. Bugün sizlerle beraber isterseniz kahvehane, isterseniz bicycle, isterseniz master iskambil kağıt destesiyle bir sihirbazlık göstereceğim. İlk baş bunun performansını, ondan sonra da nasıl yaptığımı açıklayacağım. Şimdi bu istediğiniz desteğiyle yapabilirsiniz. Hemen o yüzden bir deste kapıp gelin. Şimdi bu sihirbazlığın amacı aslında bakmadan seyircinin kartını bulmak. Şimdi ilk baş performansını gösteriyorum. Burada bir seyirci olmadığı için ben hem seyirci hem de sihirbazlık rolünü oynayacağım. Kartımızı şöyle göstereyim. Sinek 9. Yani şu an seyirci sihirbaz bakmadı. Ben sihirbazım. Ben de yine seyirciyim. Seyirci baktı. Ben bakmadım. Şimdi bunu en üstte koyuyorum. Karıştırıyorum. Evet, şimdi 1 ile 12 arasında bir sayı söylüyorum. 8, 1, 8 tane kart var burada. 12 tane kart çıkaracağım. 12 tane kart var. Diğer desteğe işimiz kalmıyor. Şimdi hem de bütün kartlar bitince 3 tane deste olacak burada. Seyirci kartı hangi destedeyse onu bana söyleyecek. Başlıyorum. Şu daha düzgün yapalım. Şöyle. Hangisinde dediğinde bunu diyorsunuz. Yani bunu böyle topluyorsunuz. Bunu 3 defa yapacağız. Bu ikincisi, bundan sonra bir tane daha var. Şöyle biraz daha düzgün yapalım. Bunlar neden kayıyor anlamadım. Masada kaygan, bunlar da kaygan olduğu için şöyle çok geniş yapayım. Sonra bunu diyor. Artık siz anlamış olacaksınız zaten. Öyle. Koyuyoruz. Bu son olacak. Bunu diyor. Böyle hemen topluyorum, toplattırıyorum kartları. Şimdi saat şeklinde diziyorum. Şu geniş olsun. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 olsun. Bunları dörderli gruplara ayırıyorsunuz. 1, 1, 4.
Şöyle. Bu da bir 4 olacak. Pardon, göstereyim. Bu da bir 4 olacak. Şimdi <clears throat> ilk baş bir deste seç diyorsunuz buradan üçünün arasında. Bunu seçti. Şimdi diyorsunuz ki ben tahminlerime göre senin kartın burada değil. Sonra burada olmuyor onun kartı. Sonra pardon, kaydedemiyorum kartlar şöyle. Bir deste seç diyorsunuz, seçti. Bunu da seçin. Sizin seçtiğiniz kart yok. Sen maçı ası seçebilirdin. Sinek 6'yı seçebilirdin. Sinek ası seçebilirdin ama senin seçtiğin kart sinek 9 oluyor. Şimdi bu